Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin sevilen oyuncularından yepyeni görüntüler getirdim. İşte dizimizin bu akşam yayınlanacak 46. bölümünden çok güzel Kiraz ve Serkan'dan muhteşem bir kare getirdik. Bu akşam bölüm sonu mükemmel olacak. Serkan evlenme teklif edecek. Herkes çok heyecanlı. Sizler bölümü izlerken gözünüz de kanalımda olsun. Çünkü birbirinden güzel yepyeni haber ve bilgiler paylaşacağım. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.